Ekopara'nın ilk programına başlıyoruz efendim. Bugünkü konumuz iki bin yirmi üçteki maaşların nerelere geleceği. Çok önemli bir konu. Bütün toplumun gözü kulağı bunda. Bu konuyu da gerçekten uzmanıyla görüşeceğiz. Mert Nayır konuğumuz. Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı olsun yeni programımızda.
Çok teşekkürler. Sizinle birlikte başlamak da bizim için büyük bir zevk. Siz iş
Ne güzel, benim, benim için de büyük onur diyelim.
<laughs> Siz iş ve iş sağlığı konusunda uzmansınız ve bugüne kadar yaptığımız diğer programlarda da bütün öngörüleriniz çıktı. Ee, biz hemen sözü uzatmadan size sormak istiyoruz. Şu anda E Y T çok önemli bir madde olarak gündemde. E Y T'de gelinen süreç ve bir formül üzerinde konuşuluyor. Bu formülün ne olacağı konusunda bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki iki bin yirmi ikinin artık son dönemecine girdik. Yılın son çeyreğine, e, girmeye günler kaldı. Tabii önümüzde beklenen bir seçim var ve seçim öncesi, her seçim öncesi olduğu gibi çalışma hayatı bu seçimin yine en önemli başlıklarından bir tanesi olacak. Tabii Çalışma Bakan, Bakanlığı'nın ajandası oldukça yoğun. Sadece emeklilikte yaş takılanlar değil, evet onlar yirmi üç senedir bekliyorlar. E, artık çok umutlular çünkü ilk kez hükümetten, hükümetin kurmaylarından, Çalışma Bakanı'ndan ilk kez artık bu kadar olumlu sinyaller, bu kadar olumlu cümleler ve artık çözeceğiz, e, cümleleri geldiği için onlar yılın sonunu bekliyorlar. Ama dediğim gibi sadece emeklilikte yaş takılanlar değil, staj mağdurlarından Bağkur tescil mağdurlarına, doğum borçlanmasını bekleyen annelere, asgari ücretin yükselmesini bekleyen milyonlara, e, bayram ikramiyelerinin artışını bekleyenlere kadar aslında yediden yetmişe herkesi ilgilendiren, e, gelişmeleri bekliyor vatandaşlarımız. Tabii bizler de elimizden geldiği kadarıyla Ankara kulislerinden aldığımız bilgiler noktasında, e, bizler de elimizden geldiğince anlatmaya gayret ediyoruz. Evet, emeklilikte yaş takılanlar konusuna baktığımız zaman artık Çalışma Bakanımız çalışmanın tamamlandığını, teknik çalışmanın bittiğini ve Aralık ayında artık bunu önce Cumhurbaşkanı'nın onayına sunacaklarını, sonra da meclise intikal ettireceklerini belirtti. Tabii her gün, e, onlarca, yüzlerce video izliyoruz, haber görüyoruz. Emeklilikte yaş takılanlarla ilgili bu yıllardır aslında böyle süre geldi, böyle de devam ediyor. Aslında bakan dedi ki ne Almanya, ne Finlandiya, ne Hollanda modeli hiçbirini uygulamayacağız, yeni bir Türk modeli olacak dedi.
Tek bir formül üzerinde çalışıyoruz dedi. Zaten teknik çalışmada buna göre yapıldı. Tabii mevcuttaki sadece emeklilikte yaş takılanlar, yani mevcutta emekli olmayı bekleyenler değil. Bunun dışında bu yirmi üç yıl, doksan dokuz yılından itibaren bu zamana geçen yirmi üç yıl içerisinde yaşını beklemiş, emekli olmuş, yine yaş mağduriyeti olan insanlar da var. Onların da tabii gözü kulağı gelecek bu haberde. Nasıl bir formül üzerinde çalışılacak? Tabii emeklilikte yaş takılanlar haklı olarak yine bir serzenişle geliyorlar. Formül istemiyoruz. dört bin dört yüz kırk yedi öncesi haklarımız neyse bu hakların verilmesini, yani kanunun iptalini istiyorlar. Haklı olarak istiyorlar. Ama tabii e, buna kızıyorlar. Ama bu bir aktüeryel denge hesabıdır. Bu bir formül hesabıdır. Devletin mali bütçesine getireceği yükün de hesabını yapıyor tabii ki Çalışma Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı kurmayları. Burada ortada bir prim gün sayısı formülünde mi buluşulacak? Yani erkekte dokuz bin gün, kadında yedi bin iki yüz gün şartı mı getirilecek? Yoksa sadece belirli bir sayıda yaş haddinden mi indirim sağlanacak? Yoksa hakikaten dört bin dört yüz kırk yedinin tamamen iptali söz konusu olup milyonlar o bekledikleri müjdeli haberle sevindirilecek mi? Evet, bunu bekleyip göreceğiz. Ama benim tahminim, e, belirli bir formül üzerinde, e, bu işlemi yapacaklar. Dediğim gibi dokuz bin gün, yedi bin iki yüz gün şartı olabilir. Bu şu an en olası formül gözüküyor. E Y T'den sonra E P T'yi getirecek, yani emeklilikte prime takılanları getirir. Yaş şartı üç yaş, beş yaş geriye çekilmesi insanları çok mutlu edecek bir nokta olmayacaktır. Ee, tek emeklilikte yaş takılanları, milyonları sevindirecek gelişme tabii ki yasanın iptali. Ama <clears throat> bence, e, bu çok şu an mümkün gözükmüyor. Dediğim gibi umarım ben yanılırım da milyonları sevindirecek güzel haberi yine beraber veririz.
Hemen ikinci soruma geçeyim. Bu da asgari ücretle ilgili olacak. Asgari ücret görüşmeleri biliyorsunuz bir sürecin sonunda e, Ocak ayının başında belli olmuş olacak. Ve bugüne kadar yapılan görüşmelerde de e, enflasyona vatandaşın e, ezdirilmeyeceği, çalışanın ezdirilmeyeceği doğrultusunda gerçekleşti. Enflasyonun asgari ücrete etkisi sizce ne olacak? Şu anda bir öngörünüz var mı? E, yani kısacası asgari ücrete zam ne kadar olacak?
Evet, bu da bu sene asgari ücret aslında hiç dilimizden düşmeyen bir parametre oldu. Ocak ayından itibaren yani yüzde ellilik bir artışın olmasına rağmen asgari ücret zaten Mart ayında, Nisan ayında erimişti zaten.
Evet.
Yani satın alım gücü zaten kalmamıştı. Hatta ben Şubat ayında size de yayınlarımızı yaptığımız zaman söylüyordum. Yani altı yıl sonra tekrardan asgari ücret komisyonu toplanabilir ve ikinci bir asgari ücret belirlenebilir.
Evet.
Bunun sinyalleri çok açıkça geliyor demiştim. İnsanlar buna çok inanmamışlardı ama sonrasında Temmuz ayında evet yeniden bir asgari ücret yüzde yirmi dokuz nokta elli ikilik bir artış oranıyla yeni bir asgari ücret belirlendi altı yıl sonra.
Tabii bu asgari ücret artışında daha yüksek bir artış bekliyordu vatandaşlarımız. Çalışan, özellikle çalışan kesim daha yüksek bir artış bekliyordu. Tabii burada çarkları da bozmamak ve işveren tarafındaki dengeleri de bozmamak ve işsizlik korkusu, yani işsizlik rakamının artış endişesiyle beraber bu rakamı belirli bir seviyede tuttular ve hatırlarsanız Cumhurbaşkanı bu asgari ücret artışını açıklarken bunun bir ara zam olduğunu, yıl sonunda asıl zammın yıl sonunda yapılacağını defalarca belirtti. Şimdi tabii işçi ve işveren sendikaları, konfederasyonları şimdiden hazırlıklara başladı ve e, Ankara kulislerinde asgari ücret maratonu, asgari ücretle ilgili rakamlar konuşulmaya başlandı. Çok farklı rakamlar duyuyorum, çok farklı rakamlar görüyorum. Hatta dün yüzde seksenler, yüzde doksanlar, yüzde yüz olacak diyenler var bazı internet siteleri. Tabii bu rakamlarla çok fazla umut vaat etmemek gerekiyor. Çünkü arada bir yüzde otuzluk zammın olduğunu unutmamak gerekiyor. Diğer taraftan işveren tarafı da evet yüksek bir artışın olacağını öngörüyor ama e, burada devlet ne kadar destek verecek? Çünkü arada yüzde otuzluk karşıtı yalnızca yüz liralık bir destek verilmişti işverenin artan maliyetlerine. Herkes dediğim gibi kendi tarafında devletten beklentileri var. İşverenin de işçinin de, ama diğer taraftan tabii artan enflasyon, evet e, şu an düşme eğilimine e, geçse bile hala o istenen noktaya gelmedi. Yıl sonunda ne olacak? E, TÜİK verilerini mi kullanacağız yoksa başka enflasyon verilerini, gerçek pazar enflasyonu mu dikkate alacağız? O zaman tabii rakamın çok daha yüksek olması gerekiyor. Özellikle asgari ücretlimizin, milyonlarca asgari ücretlimizin satın alım kabiliyetini yükseltebilmek için, hayat standartlarını yükseltebilmek için. Tabii bundan önceki yıllarda e, yapılan asgari ücret artışlarına mevcut durumda işte Eylül ayı enflasyonu ile beraber dikkate aldığımız zaman şu an e, benim öngörüm yüzde elli ila yüzde altmış arasında bir zam yapılması. Tabii daha üstü gelir mi? Bu bir soru işareti. Daha üstünün gelmesi halinde işveren tarafına mutlaka bir devlet desteğinin sağlanması gerekecek. Çünkü bu sefer de artan maliyetler e, işçinin işten çıkarılmasına, işsizlik rakamının artmasına neden olur endişeleri ortaya çıkacaktır. Dediğim gibi e, benim beklentim geçtiğimiz yılın başında olduğu gibi yüzde ellilik bir artış yapılmıştı. Bu rakamın da üzerine çıkılarak yüzde elli altmış bandında bir asgari ücret artışının olmasını öngörüyorum. Bu da bugünkü rakamlarda asgari ücreti rakamlarına baktığımız zaman yaklaşık sekiz bin beş yüz liralarda net bir asgari ücret, yani sekiz bin ve sekiz bin üzerinde bir asgari ücretin olmasını, tabii sekiz bin yüzde altmış dersiniz, o zaman sekiz bin sekiz yüz liralık net bir asgari ücret yapar o konu. Ama dediğim gibi ortalama bir rakamda konuşacak olursak sekiz bin beş yüz liralık net bir asgari ücretin e, olması gerekir mi? Evet, bence gerekir.
Artan rakamlarla tabii diğer taraftan bu rakam bu kadar yüksek gelirse işveren tarafı da aman ha iki bin yirmi üç Temmuz ayında bir kez daha zam olmasın. O yüzden sene başında bir kez yapalım, bu konuyu kapatalım daha önceki yıllar gibi der mi? Dediğim gibi çok çetin bir pazarlık masası olacak. Çok erken başladık asgari ücret konuşmalarına çünkü vatandaşın buna ihtiyacı var. Tüm kesimlerin bu artışa ihtiyacı var. O yüzden de, e, çetin bir pazarlık masası olacak. Hem çalış, hem bakanlıklar, hem işveren tarafı, hem de işçi tarafında izleyip göreceğiz. Tabii dediğim gibi çok erken ama birkaç ay içerisinde tabii ka-, özellikle Kasım ayı itibariyle senaryolar yavaş yavaş netleşmeye başlayacaktır.
Komisyonda herhalde Aralık'ta toplanacak, değil mi?
Tabii komisyon zaten Aralık'ta toplanır. Ee, yani normalde, e, hep bazen iki komisyon toplantısında bitiririz derler ama çok mümkün olmaz o. Ee, en az dört komisyon toplantısı gördük son yıllarda.
Şey, asgari ücreti de çok açıdan e, ifade ettiniz çalışmaları. Çok teşekkür ediyoruz. E, Bakan
Ben teşekkür ederim.
Vedat Bilgin konuşmalarında kamuda çalışan sözleşmeli personele de çok vurgu yapıyor. Bu konuda da kısaca bir bilgi alabilir miyiz sizden? Amaçlanan ne?
<clears throat> Evet, aslında sözleşmeli personellerle ilgili de çok uzun süredir Çalışma Bakanlığımız, e, bu çalışmayı yapıyor ve aslında bakanımız dedi ki evet biz bu çalışmayı da tamamladık. Yaklaşık beş yüz on altı bin kişinin sözleşmeli kadroya geçişiyle ilgili yapılan çalışmalar orada da nihai sonuca ulaşıldı. Tabii bunlar dediğim gibi arka tarafta aktüerler dengeler, belli formülasyonlar, kamu bütçesine olan, e, etkileri hepsi araştırıldıktan sonra farklı bakanlıklarla görüşüldükten sonra aslında bu teknik çalışmalar tamamlanıyor. Şimdi bu, e, beş yüz on altı bin kişi, kadro kapsamı dışında kalan doksan bin kişiyle ilgili Çalışma Bakanımız evet diğer bakanlıklarla görüşüleceğini, bu konuda Cumhurbaşkanımızın onayına sunulacağını, e, bu doğrultuda alınacak onaylar noktasında bu konunun da meclise intikal ettirileceğini bekliyoruz. Dediğim gibi yıl sonundan önce aslında herkes, milyonlar yıl sonundan önce tüm bu sorun ve sorunların, beklentilerin, e, hayata geçirilmesini bekliyorlar. Ama bakalım hepsi yetişecek mi? E, bekleyip göreceğiz.
Mert Bey, bir de biliyorsunuz e, kamuda çalışan e, memurlarımızın e, maaşı söz konusu, maaş artışı söz konusu. iki bin yirmi üç ile ilgili daha önceki toplu sözleşmede bir rakam belirtildi ama hem size sizden bunu bize bir hatırlatmanızı hem de en düşük memur maaşı size göre ne olacak onu bir belirtmenizi rica ediyoruz.
Tabii şu an bunu söyleyebilmek için gerçekten kahin olmak gerekiyor. Hani çok zor bir tahmin bunu yapabilmek. Çünkü e, aşağıya düşürülmesi, düşürülmesi hedeflenen, beklenen bir enflasyon oranından bahsediyoruz. Çünkü toplu sözleşmede ne diyor? Bir rakamımız var, belirlenmiş bir rakam. Onun üzerine enflasyon farkı var. Şimdi işte bu senenin e, Temmuz ayında biliyorsunuz işte S S K Bağkur emeklilerine e, ve memur emeklilerine yapılan yüzde kırkın üzerinde e, artışlar oldu. Niye? Toplu sözleşme e, rakamı artı enflasyon farkı. Şimdi önümüzde Ekim, Kasım ve Aralık ayı var. Bu üç ayın enflasyon rakamı ne olur e, dediğiniz noktada bu rakamın geçtiğimiz yıla bakarsak işte üç Ocak, dört Ocak gibi enflasyon rakamı belli olduktan sonra tam net rakamı bu zaman söyleyebilirsiniz. Şimdi eğer dünyadaki dengeler o şekilde de bozulmaya devam ederse enflasyonu tutamadığınız noktada o zaman e, Merkez Bankası'nın TÜİK'in yıl sonu hedeflediği enflasyonu tutturamazsa o zaman yüksek bir artıştan bahsediyor oluruz. Ama aşağıya giden bir enflasyon olursa şu an mesela yüzde seksen olan enflasyonun yıl sonu öngörüsü yüzde altmış yedilere düşürülmesi. yüzde altmış yedilerde olursa o zaman memur maaşlarımız da buna göre hesaplanacaktır. Dediğim gibi şu an bir şey söyleyebilmek oldukça zor. Ee, hani işte en düşük maaşımız dokuz bin elli altı, memur maaşımız dokuz bin elli altı liradan on beş bine çıkıyor demek gönlüm çok ister tabii ki bir uzman olarak. Ee, ve hani kanun tarafında çok iyi haber vermek nasip olmuyor bizlere bazen. Böyle bir cümleyi sarf edebilmek çok isterim ama bu şu an doğru bir e, yaklaşım ve doğru bir e, rakam olmayacaktır. Dediğim gibi bu süreci e, değerlendirebilmeyi, en doğru rakamı, yaklaşık rakamı verebilmek Aralık ayı itibariyle olabilir.
Mert Bey, bugün farkındaysanız çok ümitli şeylerden bahsettik. Keyfimiz yerinde. Ee, S S K ve Bağkur emeklilerinin de aldığı bir en düşük maaş baremi var. Ee, bu barem sizce ne kadar artar? Bir, bir de bundan bahsederseniz yayınımızı tamamlayabiliriz.
Tabii şu an, şu an Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, Cumhurbaşkanımızın kararıyla en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz T L oldu. Bu üç bin beş yüz T L tabii beklentiler yaklaşık bir milyon dokuz yüz bin vatandaşımız da bu üç bin beş yüz T L ile geçiniyor. Bakın asgari ücretin açlık sınırının altında kalan bir emekli maaşından bahsediyoruz ve neredeyse iki milyon vatandaşımız bu emekli maaşını alıyor. Bunun mutlak surette düzeltilmesi gerekiyor. Ama işte dediğim gibi tüm bu parametreler, tüm bu maaş, e, denklemleri hepsi asgari ücret artışına, enflasyon farklarına, işte, e, S S K Bağkur emeklileri ve memur emeklilerine yapılacak maaş zammıyla beraber ortalamada denkleşecek bir ortaya çıkacak bir rakam olacaktır. Ama tabii bu sene mesela iki bin beş yüz liraydı, üç bin liraya çıkıyordu yapılan zamla. Ne dedi Cumhurbaşkanı? Dedi ki üç bin lira değil, üç bin beş yüz lira. Yani en yetkili kişi bunu bugün de çıkıp en düşük emekli maaşı dört bin lira diyebilir mi? Diyebilir. Yarından itibaren uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Ama şu anki seviyede eğer yüzde altmışlık bir zam gelirse, evet orada da yani asgari ücrete böyle bir zam gelmesi halinde orada da ne olmuş oluyor? En düşük emekli maaşı o zaman ortalamada beş bin lira, beş bin beş yüz lira bandına çıkar mı? Çıkabilir. Şu anki öngörüler yüzde ellilik bir artış bile olsa bu rakamda beş bin iki yüz elli lira. Hadi on tam orta noktada buluşalım. En düşük emekli maaşı beş bin lira olacaktır ama tabii e, bunu bir müjde olarak ben yine söylemiyorum. Çünkü yine asgari ücretin altında. E, bu zamma rağmen yine açlık sınırının altında kalır. Ama tabii yine bir zam olmuş olur mu? Oluyor. Ama dediğim gibi bu parametrelerin altında kalan bir emekli maaşı bir sosyal güvenlik uzmanı olarak benim hala kabul ettiğim bir gerçek değil. Olmaması gerekiyor. Ama e, dediğim gibi bunlar hep hesaplar, kitaplar, arka kapılar arkasında yapılan e, kurum dengelerini bozmamak noktasında alınan kararlar. Buna da bizim yapabilecek bir şeyimiz yok. Ama inşallah onlar için de sevindirici bir haber gelir diyelim.
Peki. Ee, size çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız. Öngörülerinizi bizimle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ekopara'da iki bin yirmi üçte maaşların ne olacağını konuştuk. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.